Merhaba arkadaşlar, Oyun Yazısı YouTube kanalımızın ilk videosuna hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi sizlerle Payday 2 oynayacağız. Hemen normal derecede bir harita bulayım. Ama içinde Go Bank. Evet. Buraya girelim. Bazen arkadaşlar burada bayağı işte bu kısımda bayağı bekletiyor. Hani bazen çok ara sıra oluyor. Cancel'a tıklayın, çok fazla beklemeyin. Yani çünkü boş boşuna beklemeye gerek yok. Hemen başlayalım. Evet. O bunlar başlamış bile. Şunları bazen böyle koşamıyorum. Neden olduğunu bilmiyorum. Bu oyuna ben de yeni başladım. Allah Allah. Sinir oluyorum böyle olduğu zaman ya. Koşamıyorum. Yeni bir kişi girdiği zaman gördüğünüz gibi oyun duruyor ve bir şekil oluyor. Heh. Sonunda koşabiliyorum. Bunlar bankayı patlatmışlar. Biz geç girdik. Bundan sonra bir bölüm daha çekerim, merak etmeyin. Oyunu izleyenler zaten hani biliyordur. Normalde şu kapıyı açmak için testere koyuyorsunuz. Hani bir 200-300 saniye bekliyorsunuz. Bazen bozulabiliyor tabi, tamir ediyorsunuz. O sırada polisler gelirse falan hani şey yapıyorsunuz. Vay. Şanslı Türklerin olduğu odaya geldik. Buraları açıp içindeki şeyleri alıp yani para kazanıyoruz. En sonunda bu parayı toplam parayı aramıza kırpacağız.
2 minutes. Over. Decline. Over and out.
Aa,
Roger that, And if I don't make it, tell my wife she...
neyse. Polisler geldi sanırım arkadaşlar. Şunlar kursun, biz de bunları açalım. Bunları açmak biraz uzun sürüyor, çok sıkıcı. Evet, polis geldi, şu an bize vuruyor. Peki nerede? Heh, gördüm. Bizim araba nerede? Şu an sırtıma çantayı aldım. Çantayı arabaya götürüp, çantayı arabaya götürüp, yani çantada da para var. Para kazanıyoruz. Şu an çatıya çıkıyorum. Bakıyorum ve neyse, çantayı şuraya at.
Target in sight. Over.
Evet. Al işte. Neyse şunları öldürelim artık. Oyun oynarken konuşmayı fazla sevmiyorum. Bazen böyle sessiz kalabilirim. Kusura bakmayın, ilk videom. Oha, ölmedi. Lan yeter, nereden vuruyorsun? Heh, evet. Oo, can kaldı milim. Şimdi çantaları koyacağımız yer geldi. Çantayı aldım. Gördüğünüz gibi çanta işareti gösteriyor. Hemen şöyle çıkayım. Şimdi öleceğim. İyi şanslıyım, ölmedim diyecektim ki demez olaydım. Şimdi ağzını sıçayım. Heh. Sağ olsun biri beni kurtardı. Overlock diye biri. Nasıl güzel bir ismi varsa. Ah. Oyunda ara sıra yani en sinir olduğum şey böyle polislerin nereden vurduğunu görememek ve ölmek. Çok sinir bozucu oluyor. Ya salak. Ne yapıyor lan bizimkiler? Aşağıdan çanta getiriyorlar. Tabii ben burada şimdi gelmiş duruyorum lan. Mermi biter mi burada lan? Bunun da bitti ki. Tamam, bu bende. Şimdi buradan çanta alıp götürmemiz lazım. Bu salak gibi burada niye duruyor? Ha. Tamam, bunları açıyoruz. 60 saniye kalmış yani dediğine göre. Bu enayiler gelmezse fail olacak yani görev. Hemen çıkıyoruz. Bu enayiler bunları bunun dışına niye çıkartıyor ben onu anlamadım.
Yani Altu diye bir tane salak nedense boşaltıyor. Ki bunlardan para kazanacağız. Lan ya bak ya yine aynı şey ya. Nereden vuruyor bu şimdi ne? Neredesin ne? Oha.
Hold them off while I find the best way out for you guys. We got roadblocks on the perimeter.
Git git git.
Cops closing the net. No way out by the road.
Ya.
Game plan.
Ya gideceğim senin götüne lan. Videoda küfür ettim, kusura bakma. Ela lan gittim lan. Hay ben kendi beynime sokayım. Niye atladıysam Allah benim.
There's an access hatch to the sewers over by the
Al işte mal gibi kaldık. Hepinizi sikeyim sizi. Tövbe tövbe. Böyle yukarıda gördüğünüz gibi saniye yazıyor. Şu an 16, 15, 14, 13 falan diye. O saniye içinde kurtarmazlarsa yarrağı yedik yani şey oluyor. Bir iki dakika bekletiyor ibne. Hop gittik. Gördüğünüz gibi sağ en alt, en sağ altta gördüğünüz gibi hapis işareti gibi bir şey var. Al işte yani. 1,5 dakika bekletiyor. Al işte. Adam mal. Arkasında polisler var, nereye gidiyor salak. Oyunda nerelere gitmeniz gerektiğini belirtiyor zaten gördüğünüz gibi işaretlerle.
Now brace for it. You have a small army on the... No, wait. You have the army on its way. The bank can't wait.
Hop.
Hustle.
Bunlar.
You need to take hold of this to be able to trade. Tie somebody down with your cable ties. Exit is just ahead. You guys need to get out of that gear pronto. The cops will be able to track that stench.
They're stealing our bags!
Evet, gördüğünüz gibi yaptık başarıyla.
Cash is out of town and you are in the clear. Reminds me of the bridge job way back then.
Şimdi toplam kazandığımız para 369.000. Aramıza karışıyoruz ve bana gelen para 92.000. Şimdi burada gördüğünüz gibi herhangi bir seçim yapıyoruz. Rastgele bir şey çıkacak. Ben en sağdakini seçtim gördüğünüz gibi. Bakalım ne çıkacak. Silah. Bakayım. Ha? Weapon mode, stop değil, bilmem ne, bilmem ne, bilmem ne. Spray. Neyse şimdi sonra eklerim. Kill this lobby cleaned. Hemen şurada bir ev daha yapıyoruz ve videoyu bitiriyorum.